Evet, selam herkese arkadaşlar. İlk kez bugün farklı bir şey yapacağız. O da şunlara birazcık bakayım dedim. Bunu kullanıp ses birazcık kötü gelecek mikrofon olmadığı için ama artık idare edin. FUT Birthday kartları çıktı. Sırasıyla şöyle gelmiş. Mesut'un şeyi var, kadro kurma görevi var. Yani bunu kadro kurma görevi yaparak ulaşabilirsiniz. Mesut'un kartına en son bakacağım. Musa Sissoko var. FIFA'nın bazı şeylerinden sıkılıyorum ama yapacak bir şey yok. Aynı futbolcuları durmadan kartları var. Yani durmadan bir kart çıkartıyorlar. Yani <laughs> neyse, yapacak bir şey yok. Futmas vardı. Şimdi FUT Birthday var. Sissoko sevilen bir futbolcu. Ama burada takılacağımız şey tabii ki bu değil. Mükemmel bir kart olması. Şimdi baktığımızda bu kart Gullit Gang denilen her şey 80 ve üzeri olan kartlardan birisi. Yani gayet güzel bir kart. Oyun sonu kartı bile diyebilirsiniz buna. Yani bu çoğu ikon seviyesinde olan bir kart. Bence çok da mükemmel bir kart. Defansı gayet iyi. Fiziği zaten mükemmel. Pasları 90. Yani güzel, çok iyi kart. Dribbling'i de yani bu boyda tabii ki bir 87'lik futbolcu için zaten çok beklenmiyor. Defansif kullanacaksınız. High high olsa da yani ikisi de yüksek yüksek olsa da defans bence gerek yok. Becerileri 3, zayıf ayağı 3 olmuş. Neydi bunun diye bakalım. Burada gösteriyor muydu böyle? 3-3'tü zaten. Bunda çok bir şey olmamış yani. Bazı futbolcularda oldu herhalde. Onlara da bir bakarız. Şimdi Sissoko'nun kartı bu şekilde arkadaşlar. Gayet de güzel bir kart. Dediğim gibi oyun sonu kartı gibi düşünebilirsiniz. Mesela ne kullanırız bu karta diye düşünürseniz. Yani ben Anchor seviyorum. Kesiciyi kullanırsanız 91 oluyor. 91'lik bir CDM'iniz olmuş olacak. Shadow ne yapıyor? 92. Yani burada ratingleri işte nerede oynatacağınıza göre değişir. Center mid'e oynatacaksınız, yani orta sahanın ortasında oynatacaksınız. Defansif orta saha değil ki ben tavsiye etmem. Bence yeri CDM kesinlikle. Daha da artıyor ama bu ratingler tabii biraz daha, mesela şunu yapsak biraz daha artacak büyük ihtimalle. En mantıklısı şu ana kadar hani rating yükseltmek için diyorsanız Powerhouse defansla pası arttırıyor. Gayet de yeterli. Zaten bu kartın yani hızla ilgili bir sıkıntısı yok bence. Geri kalanlar da size kalmış. Hani bana sorarsanız ben kesinlikle kesiciyi kullanırım. 90'ınız 93 defans, 98 fizik. Yani fulllemiş olursunuz. Staminası 98 olması da birazcık üzücü. Yani bu kartın 98 yapmaları komik olmuş yani. Neyse, bence çok pahalı bir kart olacak. Fransız olduğu için çok değerli. Premier Lig olduğu için çok değerli. Yani birçok kişi de bu kartı göreceğiz. Sinir bozucu bir kart olacak. Saint-Maximin. Evet, bu arkadaşın zayıf ayağı kaçtı?
Burada bir artış yok mu? Bu arada Saint-Maximin'in de şeyi var. Çok fazla. Yok, bunda da yok. Ya da buraya yansımadı daha. Belki de yansımamış olabilir yani. Çünkü bu weak foot'la skill moves artacak diyorlardı. Bu kartta cidden o çok sıkıntılı bir kart olacak. Zaten 5 yıldız ha, işte arttı, tamam. Şu an oldu, okey. Zayıf ayak, tamam. Biraz önce olmamıştı. Muah, tamam. Şu an kafası yeni <laughs> geldi arkadaşlar. Yavaş yavaş arttırıyorlar demek ki. 5 zayıf ayak Sokko çok iyi. Şu an daha da bir iyileşti. Yani pas konusunda mükemmel olur. Böylece pasını biraz daha arttırabilirsiniz. Şu an paslı bir kartta mantıklı olmaya başladı. Saint-Maximin'i zaten bilenler biliyordur. Bilmeyenler için söyleyeyim. Becerisi 5'ti. Şu an zayıf ayağı da 5 oldu. Yani mükemmel bir kart. Oyun içinde forvet de kullanabilirsiniz. Ama tabii en iyi verim alabileceğiniz yer yani sağ kanat, right wing ya da right forvet olarak şey yapmışlar ama hani siz kullanabilirsiniz. Hızı mükemmel, hiç yükseltmeye gerek yok. Şutu arttırılması lazım. Finishing özellikle arttırılması lazım bu karta göre. Pası bence yeterli. Dribbling'i zaten muazzam. Zaten iyi bir dribbling'e sahipti. Valla çok iyi kart. Staminası 89. Güç. Yani buralar tabii ki birazcık üzücü ama yapacak bir şey yok. Zaten Saint-Maximin böyle bir futbolcu. Çok güçlü, agresif bir futbolcu değil ki 76 güç de fena değil aslında. Buna ne basılır? Yani Deadeye basmam. Bence pasa gerek yok. Sniper, Sniper. Sniper basarsanız 92 forvet arkası da kullanabilirsiniz. 93, 91'lik bir forvet oluyor. Yani cidden başarılı kart. Bu da Fransız. Yine Fransızlar oyunu ele geçirecek derken yeni bir Fransız'a geçtik. Mbappe. Mbappe'yi 5 zayıf ayak yapmışlardır diye düşünüyorum. Evet, tabii ki. Zaten 5'ti skill moves'u. Oyunun en çok kullanılan kartlarından birisi. Yani mükemmel. Mükemmel kart ya. Şu an bunun 3 milyonu var ya minimum. Hatta 3 milyondan da fazla, 4 milyon üstüne. Hatta ilk başta daha da pahalı olur da sonra bittiği zaman neler olur bilmiyorum. Ama şu kartlara bakar mısınız ya? Yani artık Mbappe'nin kartı çıkmaktan yoruldu yani. Mükemmel kart. Hiç söylenecek hiçbir şey yok ya bu karta. Yani çıkarsa süper yani. Bence şu an hani Ronaldo, işte Eusebio, Team of the Year Ronaldo'dan sonra, hani R9 Ronaldo'dan sonra bu üçlüden hani belki bir kişi daha arasına koyabilirsiniz. En iyi forvetlerden birisi, ilk üçe bence kesin girer. Yani hız mükemmel, dribbling çok iyi. Buna da biraz önceki gibi basın sniper'ınızı. Şutu fullleyin, dribbling'i de fullleyin. Tamam. Ya da Deadeye basın. Şutla pası fullleyin. Zaten dribbling güzel ama yok ya, dribbling bence daha iyi. Marksman da olabilir. Aynen. Marksman da olabilir. Şut, dribbling, fizik de olabilir. Ki yani fiziği çok iyi. 90'a çıkıyor.
Vallahi süper. Yani bu karta zaten söylenecek hiçbir şey yok. Bir de 5 zayıf ayak gelmiş. Vallahi mükemmel. Rashford'a bakalım. Rashford da FIFA'nın sevdiği futbolculardan. 3 zayıf ayağı olması üzüyordu. Onunkini de şöyle güncelleyelim, <laughs> 5 olsun. 5 zayıf ayak, 5 skill moves. Yani bu da çok sıkıntılı bir kart. Bu da çok cidden sıkıntılı bir kart. Aynı şey bunun için de geçerli. Bu da pahalı olacaktır ama Mbappe kadar değil. Mbappe buradaki büyük ihtimalle en pahalı futbolcu olacak. Hatta büyük ihtimalle değil, kesin en pahalı futbolcu olacak. Buna da yine dediğim gibi ama bu biraz daha arttırılmaya ihtiyacı var Mbappe'ye göre ama kesinlikle finishing'in arttırılması lazım. Ya ben de olsam büyük ihtimalle yine bunu marksman kullanırdım. Şutla dribbling'i arttırırdım. Pas zaten yani yeter. Pas yeter. Pası çok da kullanmaya gerek yok. Yani ben olsam kullanmazdım açıkçası. Ya da şut dribbling daha çok arttırabilirdim. Max, yani maksimumu çekebilirdim. Bence gayet güzel bir kart. 1.86 boy. Başarılı. Griezmann'a bakalım. Griezmann'ın da becerisi mi 5 oldu? Beceri 4, zayıf ayak 5. Zayıf ayağı 5. Yani forvet için zayıf ayak önemli. Bunu forvet kullanacaksınız. Hızı ne yazık ki bu seviyede artık üzücü. Çünkü 97, 99, 95'lerden minimum 95 olması lazım artık. Stoperler bile şu an 90'larda neredeyse, hatta fazla olanlar var. 86'lar olanlar var. Onun için kurtarmaz yani. Gayet güzel bir kart. Kesinlikle güzel bir kart. Ben yani Fransız da olması güzel. Yani buna basılacak şey Hunter abi. Hunter'ı basacaksın. Şutuyla driblingini, pardon, şutuyla hızını arttıracaksın. Tamamdır. Ya da en kötü bir engine olabilir belki. Forvet arkası oynatacaksanız eğer ya da cam ya da forvet arkası oynatacaksanız dribbling, hız, pas diyebiliriz. Hani biraz daha şut ikinci planda kalsın diyorsanız. Ama ben yani Hunter tavsiye ederim. Hunter'la 93 oluyor. Başka diğerlerine baktığım zaman Marksman da var. Da hız yok ya. Ha. Hız lazım bu karta. Kesinlikle hız kullanmanız lazım. Catalyst onu vermez. Yani hız verir de ihtiyacınızı karşılamaz. Forvet arkası istiyorsanız belki hızını daha da arttırmak için yapabilirsiniz. 96 oluyor ama yani dediğim gibi ben büyük ihtimalle Hunter basardım eğer çıksa. Evet, Kai Havertz'in çıkacağı zaten kesin gibiydi. O da sevilen futbolculardan birisi. Benim de büyük ihtimalle isteyeceğim futbolculardan <laughs> birisi diyeceğim ama bilmiyorum yani. Çıkarsa hiç üzülmem. Werner'le birlikte mükemmel ikili olurlar. Geçen sene kullanıyordum. Bir iki ay kullandım birlikte. İki tane özel kartları vardı. Zayıf ayak 5 olması zaten Havertz iyi bir gol vuruşu olan futbolcu ki 91 yapmışlar. Mükemmel. Burada da bence yine yani driblingi iyi, pası da iyi. Bence buna da Hunter basılabilir. Çünkü yani hızı yavaş dediğim gibi. 96-95 minimumda olması lazım. Yani benim tercihim o olur şahsen. Tabii ki siz yine dediğim gibi ihtiyacınıza göre değiştirebilirsiniz. Driblingle şutu artsın, Deadeye basıp şeyleri arttırabilirim diyebilirsiniz ama ben dediğim gibi yani ben kesinlikle Hunter'la kullanırım. Fiyatları şu an belli değil. Daha çıkmadığı için zaten paketler 25 dakika oldu. Hani çıkıp piyasaya daha tam düşmemiştir yani. 1.88'de boyu var. Bence mükemmel bir futbolcu. Eden Hazard. Eden Hazard yani bunun da çok fazla kartı var özel. 5 beceri oldu. 4'tü. Zayıf ayağı yine 4 kalmış. Yani güzel kart. Ama bilmiyorum ya. Yani çıksa üzülmem tabii. Buradan neredeyse hiç kimse çıksa üzülmem de. Ya Hazard çok göründüğü gibi değil. Böyle ikonlarda da mesela atıyorum işte kimi söyleyelim? Maradona'nın belli kartları, işte Kaka'nın kartı, Riquelme'nin kartı çok güzel görünüyor da Laudrup'un kartı ama içi boş gibi ya. Bu da bana nedense öyle geliyor. Ya buna da benim kullanacağım büyük ihtimalle şey olurdu. Fiziğinin artması lazım ya. Fiziği arttırmıyorsak da yani yine bir Deda iyi gider ya. Forvet ama bunu forvet oynatmam ben. Kanada alırım maç içinde ya. Yer değiştiririm yani büyük ihtimalle. Çünkü bu tam bir forvet değil ya. 1.75 boy. Dribbling çok iyi ama dediğim gibi yani size kalmış. Gayet güzel. Bu da pahalı olacaktır kesinlikle. Ama bir Kylian Mbappe yapmayacak, bilginiz olsun. Lucas Hernandez yine Fransız çeteden. O hemen gelmiş bile. 480 altın. Birisi çıkartıp hemen satmış bile. Satıyor bile yani. 5 becerisi mi olmuş? Yani defans oyuncusuna da 5 beceri ne yapacaksınız yani? Scoop turn falan mı yapacaksınız? Ne yapacaksınız? Bilmiyorum. Defansta 5 yıldızı ne yapacağınızı gerçekten bilmiyorum ama 480 bin. Defans özellikleri güzel. Oyun başı da çok pahalıydı. Şu gold kartı oyunun başı hala 7500 yani hala pahalı. Oyunun başında 30-40 bin lira falan almıştım ben bunu. Hey gidi hey yani. Şu an 30-40 bine şey alıyorsunuz yani 86-87 reytingli adam alıyorsunuz. Yani güzel kart ama dediğim gibi beceri beni çok ilgilendirmiyor. Sadece şurası önemli. Yine ben defans oyuncularına genelde en sevdiğim şu. 94 yapıyor zaten. Shadow yaparsanız 92 yapıyor. Ya ben Anchor'ı daha çok seviyorum. Çünkü şu üçünün artması defansta çok önemli. Pası 84 yeter. Kullanılabilir. Ha şu an bu arada pahalılar. Bilginiz olsun. Evet. Buradaki yorumlara da kesinlikle katılıyorum. Daha neredeyse maçı yok ama yine kart aldı. Bu da birazcık üzücü. Neredeyse maç yapmayan herkesin kartı var ya da çok formda olan adamların çok nadir kartı çıkıyor. Neyse. Muniain'in de becerisi 5 oldu. Zayıf ayağı mı? Güzel. Beceri 4'te kaldı. Zayıf ayak 3'ten 5'e çıktı. Muniain de güzel bir kart ama yani çok pahalı olacağını düşünmüyorum. Bunun da özel bir kartı vardı. Informu var. Yani Muniain yetenekli futbolcu ama çok büyük bir patlama yapmadı. Dribbling'e bence kesinlikle dokunulmaması lazım. Buna da yine Hunter olacak büyük ihtimalle. En mantıklısı o çünkü. Ya da defansif şey kullanacaksanız biraz daha Engine olabilir. Pas, dribbling ve hızını arttıralım diyorsanız. Çünkü bunda çok iyi olmayacak büyük ihtimalle 77 şut gücüyle. Yani ben forvet arkası olarak tavsiye ederim. Bellarabi yine bir FIFA'nın sevdiği, her zaman çıkarttığı futbolculardan. 5 zayıf ayak, 4 beceri olmuş. Zayıf ayağı 5 olmuş yani. Gayet güzel. Çok iyi bir kanat. Havertz'te de kimyası tam oluyor. Yani kesinlikle tavsiye ederim. Bu karta yani hız arttırmanız lazım. Şut yani yine size kalmış ama yine böyle engine tarzı bir kart güzel olur. Hızı fullleyip, driblingi fullleyip pası da arttırmak yani kanat oyuncusu için gayet güzel. Ama onun dışında size de kalmış tabii ki ne istediğiniz, neye göre yapacağınız. Dead Eye de olabilir. Şut, pas, dribbling. Dribbling'i de 1 veriyor. Bu arada bir şey vermiyor ama burada 1 gösteriyor. Neyse. Yani güzel. Güzel kart. Çok pahalı olmaz ama güzel kart. Lozano, evet. Çoğu insanın sevdiği, benim de ilk çıktığı yıllarda çok sevdiğim futbolculardan. Hızı mükemmel, tam bir bela. 5 yıldız, beceri, 4 zayıf ayak mı? Evet. 5-4 gayet güzel. Yani çok iyi. Hızı ve dripling'e bir şey yapmaya gerek yok. Bu arkadaşın şutu ve pasını arttıracaksınız. Yani şuna basacaksınız. Sonra arkanıza yaslanıp oynayacaksınız. Gayet güzel bir kart. Aynen. <laughs> Yine güzel yorumlardan, evet. Buna FUT Birthday değil de FUTmas'ın yükseltmesi deselerdi daha iyi olur demişler. Çünkü cidden evet, orada olan 3 tane futbolcuyu gördük galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Cancelo var. 600 bin. Bu da mı 5 yıldız? Beceri hareketi 5 yani savunma için zayıf ayakları keşke arttırsalarmış. Çok üzücü. Hıza gerek yok bu kartta bence ama illa hani yapacaksanız kesinlikle yine dediğim gibi hep önerdiğim bu ya da şu backbone'u yapıp biraz daha şeyleri pas, defans ayırabilirsiniz. Yani Sentinel mıydı? Sentinel da olur. Biraz daha defansı arttırmak isterseniz. Stamina zaten 99. Gücünü arttırmak isterseniz agresifliği de iyileşiyor. Yani ya Sentinel ya Anchor ben tavsiye ederim. Yani bu da güzel bir kart. Premier Lig ve Portekiz olduğu için şu an Quaresma, Ronaldo'nun kartları da olduğu için bu da değerli bir kart olacak ki 600 bin fena bir rakam değil. Guerrero, bu da yine FIFA'nın yine sevdiği kartlardan birisi. Yine şöyle yükseltelim bakalım bir şey olacak mı? Aynen, zayıf ayak 5, beceri 4, 300 bin. Yani Guerrero'nun bir tane daha kartı yok muydu? Ha, şey vardı doğru. Yine kartı olan birisini seçmişler. Yani güzel kart. Dribbling'i güzel ama yani çok da şey değil. Çok arttırılması gereken şey var ya. Pası, yani gerçi bu en iyisi bu ya. Hız ve şut lazım bu karta. Gerisi zaten idare eder ama çok tercih etmem. Bu parayı da vermem yani ona. Gaitan Neden? Yani neden Gaitan bilmiyorum. Bakalım. Yani çok düşük şeyleri. Parası falan çok düşük olur büyük ihtimalle. Çünkü yani Fransa Ligi bu özelliklerle zor ya. Bu tarz çok futbolcu var ve bunun çok büyük bir para edeceğini zannetmiyorum. Yani güç yok. Stamina 76 mı? Dayanıklılık 76. Direkt geçiyorum, hiç uğraşmayalım. Ha, Korea. Kore'ye sevilen kartlardan beceri 5, zayıf ayak 4 değil mi? 4-4'tü galiba bu. Aynen 5-4 olmuş. Bu da kalıplı bir futbolcu. 1.88. Ona rağmen driblingi güzel. Sadece işte denge birazcık sıkıntı. Onun dışında fena bir kart değil ama yine bu da pahalı olmayacak kartlardan birisi ki zaten öyle olmuş. Bu arkadaşlar. Bir de Paqueta var. Milan'daki Brezilyalı. Zayıf ayağı 5, beceri hareketi 4. Yani fena değil ama yine bu da çok büyük para etmeyecek futbolculardan birisi. Şöyle basalım, belki birisi koymuştur listeye. Yok, koymamış. Evet, bu şekilde. Şuradan da aktif challenge'a bir bakalım. Mesut Özil için ne istiyor? Mesut Özil'in de işte kadro kurma görevi var. 90 ratingli. O pahalı. 85 85. 2 tane inform, bir tane inform, 3 tane inform. Çok iyi. Pahalı yani. Bence pahalı Mesut'a şöyle bir bakalım tekrar da. Yani meta değil ya Mesut ne yazık ki. Şunu basacağız büyük ihtimalle ama çok bir şey yapmayacak. Tabii ki iyi bir forvet arkası. Tabii ki iyi bir kart ama yani şu özellikler, şu fizik kısmıyla birazcık üzücü. Çok yetenekliyseniz, çok pasınız, driplinginiz çok hakimseniz joystick'e deneyin ama ben tavsiye etmem. Yani 200 bin miydi? Kaç dedik? Yani aynen. 235 civarı bir şey. Yani fazla. Çok fazla bence. Fut 9 var. Rare Player Pack var. FUT Birthday Kit var. Geçelim yine kit vermişler. Evet, böyle bir şekilde şimdi diğer videoya geçeceğiz ama diğer videoyu büyük ihtimalle normal başka bir video olarak yapacağım. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda <laughs> görüşürüz. Bay bay.